Ulan Dursun!
Buyur baba.
Gel lan buraya çabuk! Niye bu pulluk burada duruyor lan? Ha? Ben Mehmet'e bayram bayram dinlemem, bugün tarlalar sürülecek demedim mi?
Ben de söyledim. Ama adama laf mı dinletebiliyorsun? Beni bayram günü kimse çalıştıramaz dedi, çekti gitti.
Nereye?
Kahveye indi herhal.
Gel lan benimle!
Al imzala şurayı oğlum.
Hemen gönderirler mi beni Almanya'ya Emin dayı?
Senin işin biraz güç oğlum. Hele istidayı bir ver bakalım, ne olur.
Ulan sen adam olmayacak mısın? Ben sana bugün tarlalar sürülecek demedim mi? Bayram diye her işi boşlamak mı lazım?
Almanya için istida lazım olmuş da şuracıkta yazı verdik.
Almanya kim bu kim? Otursun da haline şükretsin be! Ekmek elden, su gölden yaşayıp gidiyor kapımda. Recep! Kahvemi getir!
Bu deli Mehmet'in öfkesi burnunda gene. Kızmış ki zincir vursam para etmez.
Kızsa ne olur, kızmasa ne olur. Açlıktan nefesi kokuyor, alt tarafı Derviş Ağa'nın yanaşması.
Yanaşma ama Hazreti Yusuf kadar yakışıklı. Beni kaçırmaya kalksaydı oynaya oynaya giderdim vallahi. Ya sen Cano? Sen olsan gitmez misin böyle bir adamın peşinden?
Bunlar ne biçim sözler öyle? Hiç utanmanız yok mu sizin?
Hı. Kurumuna bak şunun.
Belli etmiyor ama o da yanıp tutuşuyor Mehmet için. Gel gör ki deli Mehmet'in umurunda değil.
Cano'ya bakmayan sana mı bakar be?
Vay Derviş ağa kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne o üç çuval buğdayı yanaşmana emanet edemedin mi yoksa?
Yok be Müslüm ağa, gel konuşacaklarım var seninle.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geçen gün çamaşır yıkarken duydum. Bütün köyün kızları sana vurgun. Birini kaçıracaksan tam zamanıdır. Güle oynaya gelirlermiş peşinden.
Neler söylüyorsun sen? Kız kaçırmak kim, biz kim?
Niye kaçırmayacakmışsın? Aslan gibi adamsın. Hangi kız olsa bayıla bayıla kaçar sana.
Odum yok, ocağım yok. Kız kaçırıp ev bark açmak benim gibi bir yanaşmanın nesine? Hem doğacak çocuklarımı da derviş ağaya köle etmek niyetinde değilim. Göçeceğim buradan.
Almanya'ya gitmek için istida verdim.
Almanya'ya mı gideceksin?
Evet, o da olmazsa benim için eşkıya Kara Ali'nin yanına girmekten başka çare yok.
Eşkıyalığı mı kaldı Kara Ali'nin? O da derviş ağa gibi bir köy ağası şimdi.
Olsun. Hiç olmazsa mert adamdır. Derviş Ağa gibi kendi adamını ezmeye kalkmaz. Hoşça kal.